Herkese merhaba. altıncı sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Konumuz sayı ve problemlerin çözümü. Biz geçen derste asal sayıları öğrenmiştik. Bu derste ise asal sayıları kullanarak en küçük ortak katı ve en büyük ortak böleni nasıl bulacağız onu anlatacağım. Bunun için defterinizi, kaleminizi hazırlayın. Gördüğünüz her şeyi defterinize not edin. Böylelikle aklınızda daha uzun süre, daha kaliteli bir şekilde kalacaktır. Dersimize başlayalım. En küçük ortak kat. İki veya daha fazla sayının en küçük ortak katını veya ekokunu, yani biz en küçük ortak kata kısa şekilde E K O K yani ekok diyeceğiz. En küçük ortak katını, en büyük ortak bölene ise E B O P diyeceğiz. En büyük ortak bölen E B O P baş harflerinden esinlenerek yazılmış. Kısaca bulmamızın, bunları bulmamızın daha kolay yolu asal sayıları kullanmaktır. Asal sayıları kullanırsak bunları daha kolay bir şekilde bulacağız. Ee, bu arada bunları birçok yerde kesirlerde de kullanacağız. Kesirleri sadeleştirmede, kesirleri toplama ve çıkarmada birçok yerde ekok ve E B O P kullanılır. Bunun için dersi iyi öğrenmeniz, iyi kavramanız gerekir. Şimdi ilk önce on iki ve on beş sayılarının ekokunu yani en küçük ortak katını bulalım. Tekrar asal bölenlerde olduğu gibi asal sayıları şuraya bir köşeye yazıyoruz küçüğünden başlayarak. Buraya ise on iki ve on beş aralarına virgül koyarak, yani virgülle ayırarak yazıyoruz. Yanlarına dikey bir çizgi çekiyoruz ve aynı asal bölenlerde olduğu gibi şimdi şuradan asal sayılardan başlayacağız. on iki ve on beş ikisinden biri iki ile bölünür mü sorusunu soruyoruz. Cevabımız evet ise ikiyi buraya yazıyoruz. Çünkü on iki iki ile bölünür. on beş bölünmese de on iki bölünür. Ee, o zaman bölelim. on iki bölü iki eşittir altı. altıyı on ikinin altına yazıyoruz. on beş iki ile bölünmediği için on beşi olduğu gibi on beşin altına tekrar yazıyoruz. Şimdi tekrar bakalım. altı ve on beş sayılarının arasında iki ile bölünen var mı? Cevabımız evet, var. Hangisi? altı sayısı bölünür. O zaman ikiyi tekrar buraya yazıyoruz. Tekrar iki ile bölündüğü için ikiyi yazıyoruz. Şimdi bölelim. altı bölü iki eşittir üç. on beş bölünmüyor. Eğer herhangi bir sayı bölünmezse tekrar aynısını aşağıya yazıyoruz. Şimdi bakalım.
üç ve on beş sayıları arasında iki ile bölünen var mı? Cevabımız hayır, yok. O zaman üçe geçiyoruz. üç ve on beş sayıları arasında üç ile bölünen var mı? Evet, var. O zaman üçü yazalım. üç bölü üç kaç eder? Cevabımız bir. on beş de bölünür. on beş bölü üç kaç eder? Cevabımız beş. biri üçün altına yazdık. beşi on beşin altına yazdık. Sıralarını hiç karıştırmadan bu şekilde yazıyoruz. Şimdi tekrar buraya dönelim. üçü bitirdik. üç ile bölünen var mı bir ile beş arasında? Yok. Sıradaki asal sayımız beş. beş ile bölünen var mı? Var. O zaman beşi buraya yazıyoruz. bir olduğu gibi kalır. beş bölü beş de bir eder. Hep bu şekilde bir bir elde edene kadar ödevin sonunda ödevimize devam ediyoruz. Ama sonucumuz nedir? Sonucumuz bu şekilde yazılır. Ekok on iki virgül on beş yani on iki ve on beş sayılarının en küçük ortak katı eşittir. Burada elde ettiğimiz bütün asal sayıları buraya yazıyoruz. iki kere iki kere üç kere beş. Şimdi bunları çarpalım. iki kere iki eşittir dört. üç kere beş eşittir on beş. dört kere on beş de eşittir altmışa. Yani on iki ve on beşin en küçük ortak katı hangi sayıymış? altmışmış. altmış sayısı. Devam edelim. Şimdi on iki ve on beş sayılarının en büyük ortak bölenini bulacağız. Yani E B O B'unu. Tekrar asal sayıları bir köşeye yazıyoruz. Buraya da on iki ve on beşi yazıyoruz. Dikey bir çizgi çekiyoruz. Aynı ekokta yaptığımız gibi yapıyoruz. on iki ve on beşin arasında iki ile bölünen var mı? Var. O zaman ikiyi tekrar buraya yazıyoruz. on iki bölü on beş, on iki bölü iki eder altı. altıyı on ikinin altına yazıyoruz. on beş iki ile bölünmediği için on beş olduğu gibi kalır. Şimdi altı ve on beş sayıları arasında iki ile bölünen var mı? Var. iki ile bölünen var. ikiyi de tekrar buraya yazıyoruz. altı bölü iki eder üç. on beş de olduğu gibi kalır. Devam edelim. üç ve on beş arasında iki ile bölünen var mı? Hayır. üç ile bölünen var mı? Cevabımız evet var. İkisi de bölünüyor. Ee, E B O B'ta şimdi şurası çok önemli. Buradaki fark, EKOK'la E B O B arasındaki fark, E B O B'ta eğer iki sayıda bu sayıyla bölünürse, iki sayıda bir asal sayıyla bölünürse bu asal sayıyı biz çevreliyoruz şu şekilde.
Şimdi üç bölü üç eder bir, on beş bölü üç eder beş. Şu üçü çevreledik. O bir köşede kalıyor. Şimdi biz ödevimize bir bir elde edene kadar devam ediyoruz. bir ve beş sayılarını elde ettik. Şimdi bir ile beş sayıları arasında üç ile bölünen var mı? Hayır. beş ile bölünen var mı? Var. O zaman beşi buraya yazıyoruz. bir olduğu gibi kalır. beş bölü beş de eder bir. bir bir elde edene kadar biz bu sayıları hep bu şekilde bölüyoruz. Şimdi sonuç olarak E B O B'ta sadece çevrelediğimiz o sayıyı yazacağız. En büyük ortak bölen. Demek ki üç sayısı hem on ikinin hem on beşin en büyük ortak böleniymiş arkadaşlar. Bu şekilde bulunur ödevimiz. Neden üçü çevreledik? Tekrar e, bir açıklayayım sizlere. Hem üç hem on beşte üç ile bölündüğü için hem üç hem on beş ikisi de bölünüyor. Mesela iki sadece altı ile bölünüyor. Onun için ikiyi çevrelemedik. Şurada da iki sadece on iki ile bölünüyor. on beş ile bölünmüyor. O zaman onun için de ikiyi çevrelemedik. Bu şekilde sadece üçü çevrelediğimiz için en büyük ortak bölen de üç oluyor. Şimdi devam edelim. Şimdi daha zorlu bir ödev sizi bekliyor. Nasıl mı? on iki ve on dört sayılarının aynı zamanda ekokunu ve E B O B'unu bulacağız. Çok kolay aslında. Çok basit. Tekrar asal sayıları bir köşeye yazıyoruz. Buraya da on iki ve yirmi dördü aralarına virgül yazar, virgülle ayırarak yazıyoruz. Yaz, yanlarına bir çizgi yapıyoruz. Şimdi on iki ve yirmi dört. Başlayalım. Asal sayılardan. on iki ve yirmi dört sayıları arasında iki ile bölünen var mı? Var. ikiyi buraya yazıyoruz. Devam edelim. Ee, siz isterseniz şimdi çevreleyin, isterseniz ödevin sonunda da çevreleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi bölelim. on iki bölü iki altı, yirmi dört bölü iki on iki. Devam edelim. altı ve on iki sayılarının arasında iki ile bölünen var mı? Cevabımız evet var. O zaman ikiyi tekrar yazıyoruz. altı bölü iki eder üç. on iki bölü iki eder altı. Şimdi üç ve altı sayıları arasında iki ile bölünen var mı? Cevabımız tekrar evet. O zaman tekrar ikiyi buraya yazıyoruz. üç iki ile bölünmüyor. üç olduğu gibi kalır. altı bölü iki olur mu? Evet olur. altı bölü iki eşittir üç eder. Şimdi üç ve üç elde ettik. Bu ikisi de iki ile bölünmüyor. Sıradaki sayımız üç. üç, üç, üç ve üç sayıları üç ile böldüğümüzde ne elde ederiz? bir ve bir.
Şimdi şuradaki sayıların hepsi bizim en küçük ortak katımız olacaktır. Çarptığımız zaman tabii ki. Sonuç olarak ne yazıyoruz? Ekok. on iki ve yirmi dördün eşittir. Buradaki tüm sayılar yazılır. iki kere iki kere iki kere üç. iki kere iki eder dört. iki kere üç eder altı. dört kere altı eşittir yirmi dört. Peki E B O B'u nasıl bulu-, bulacağız? E B O B'u şu şekilde bulacağız. Hangi sayılar ikisiyle de bölünüyordu? Hangi sayılar iki hem on iki ile hem yirmi dört ile bölünür? ikiyi çevreliyoruz. Tekrar iki hem altı ile hem on iki ile bölünür. Buradaki iki çevrelenecek mi? Hayır, çünkü e, buradaki iki sadece bu altı ile bölünüyor. üç ile bölünmüyor. ikiyi çevrelemiyoruz ama üçü çevreliyoruz. Neden? üç hem bununla hem bununla bölündü. O zaman E B O B'umuz ne olur? Tekrar E B O B parantez içinde on iki ve yirmi dört yazıyoruz. Eşittir. Çevrelediğimiz sayıları çarpıyoruz. Yani iki kere iki kere üç eşittir. iki kere iki eder dört. dört kere üç eşittir on iki. Bu şekilde bulmuş olduk. Bir ödevimiz daha var. dokuz ve on beş sayılarının ekok ve E B O B'unu aynı zamanda bulacağız. Ee, çözmüş olduğumuz ödevdeki gibi. Tekrar asal sayıları bir köşeye yazıyoruz. Siz e, böyle çok çok ödev çözdüğünüzde artık bu asal sayıları ezbere bileceksiniz. Böyle kenara yazmanıza gerek yok. Ama şu anda yeni olduğunuz için sizin böyle kenara yazmanız lazım. Başlıyoruz. dokuz ve on beş aralarında bir çizgi var. Ve başlayalım. dokuz ve on beş sayıları arasında iki ile bölünen var mı? Hayır. üç ile bölünen var mı? Var. O zaman üçü yazalım. dokuz bölü üç kaç eder? dokuz bölü üç eder üç. on beş bölü üç kaç eder? on beş bölü üç eder beş. Şimdi üç ve beş sayıları arasında üç ile bölünen var mı? Var. Tekrar üç yazıyoruz. üç bölü üç eder bir. beş bölü üç olmaz. Onun için beşi olduğu gibi beşin altına tekrar yazıyoruz. Şimdi bir ve beş sayıları arasında üç ile bölünen var mı? Hayır. beş ile bölünen var ama. O zaman beşi yazıyoruz. bir olduğu gibi kalır. beş bölü beş eder bir. Şimdi burada elde ettiğimiz bütün sayıları ne yapacağız? En küçük ortak kat için kullanacağız. Nasıl mı? dokuz ve on beş eşittir çarparak tabii ki. üç kere üç kere beş. üç kere üç eder dokuz. dokuz kere beş eşittir kırk beş. Peki E B O B hangisiydi en büyük ortak bölen? İkisiyle de bölünen hangileri? Şu üç hem dokuzda hem on beşte bölündü.
Bu üç sadece üç ile bölündü. Bunu çevrelemiyoruz. Bu, bu beş sadece bu beş ile bölündü. Bunu da çevrelemiyoruz. Yani E B O B'umuz bizim bu durumda dokuz ve on beşin E B O B'u eşittir sadece üç. Bu şekilde arkadaşlar ödevler çöze çöze ödevler size daha kolay gelecektir. Şimdilik hepinize hoşça kalın.